Bir yerde kuyruk gördüğümü mutlu olacağımı hiç düşünmezdim ama bayağı kalabalık gelmişiz. Dolayısıyla aşılar yapılıyor. Merhaba, nasılsınız? Hava müthiş değil ama bugün oldukça güzel bir gün. Çünkü iki senenin sonunda Covid aşımın ilk dozunu en azından oldum. Tünelin ucundaki ışığın göründüğünü hissediyorum. Şimdi Maslak Acıbadem Hastanesi'ndeyim. İnternetten almıştım. Çok kısa bir işlem zaten. Birazcık sıra var. O da güzel. İnsanların aşıya geldiğini en azından düşündürüyor. O da mutlu bir his. İnşallah bir on sene içinde de bir sorun çıkmazsa <laughs> herhalde bu işi böylelikle birkaç ay içinde atlatmış, bitirmiş olacağız diye ümit ediyorum. Bugün daha uzunca bir vlog çekmek istiyordum ama aşı olduğum günü de kaçırmak istemedim. Çünkü epey büyük bir değişim. Hepimizin beklediği, bayağı bir zamandır umduğu bir çıkıştı. İçeride beklerken izlenimlerimi size kısaca anlatmak istiyorum. Ee, bir önce süreç, girince kısa bir form dolduruyorsunuz, azıcık sıra bekliyorsunuz. Sonra da zaten iki dakikada yapıyorlar e, aşınızı. İzlenim anlatacağım ama benim için değişik bir his olan bir şey. İnşallah bu çok hışırdamıyordur size. Değişik bir his anlatacağım size. İçeride beklerken bir sürü insanın işte beklediği, işte hemşirelerin, doktorların sağda solda koşturup aşı yaptığı anda insan şunu düşünüyor, yani iki senenin içinde böyle bir pandemiyi çözecek, atlatacak bir aşıyı bulmamış, bulmuş olmamızın ne kadar aslında küçümsenmeyecek bir şey olduğunu hissettim. Değişikti. Ee, belki siz de benzer bir şey hissedersiniz. Aşağı yazın bu arada bana, aşı oldunuz mu? Olmayı planlıyor musunuz? Ee, nedir durumunuz? Aşı çıktı mı? Çıksın diye mi bekliyorsunuz? Bakalım, şimdi bir on beş dakikalık süre var. Onu bekliyorum. O da tamamlandıktan sonra eve geçeceğim herhalde. Dışarıda biraz gezeriz diye düşünüyorum ama bu havada azıcık zor olacak. Evet, on beş dakikayı doldurduk. Hatta üstüne de çıktım. Ee, birazcık daha garantici olduğum için yirmi yirmi beş dakika kadar bekledim. Zaten yağmurdan dolayı araba da bulamadım eve gidecek. Şimdi bir Move buldum yakında. Şans. Tam da taksilerin araba değişim saati, biliyorsunuz o tam şeydir işte, binemezsin arabayı vereceğim saati. O yüzden sinir hastası olmadan Move bulmuş olmanın da mutluluğunu yaşıyorum. Aşımı da oldum. Dolayısıyla havaya rağmen gün güzel devam ediyor. Bu arada daha önce Move kullanmadıysanız Move yeri geldiğinde hakikaten hayat kurtaran bir servis. Ee, sponsorsuz, sadece hayat tecrübesi yani. Özellikle pandemi dönemlerinde taksiye binmek istemediğim zaman en çok kullandığım şeylerden bir tanesiydi. Ee, buradan girip yakınınızdaki bir araba kiralıyorsunuz. Çevrenizdeki bir arabaları seçip onlardan bir tanesini kiralayabiliyorsunuz eğer varsa. Bundan sonra da gittiğiniz yere gidip bırakıyorsunuz. Kendi içinde ufak tefek meseleleri var ama yine de İstanbul gibi, Ankara gibi şehirlerde, Ankara'da Herhalde var, bir teyit edin ama e, şehir hayatında e, yardımcı olan bir servis. Mesela şu anda İstanbul'da taksi bulamadığımda bana epey bir yardımcı oldu. Arabaları yani fena değil. Sizi A'dan B'ye götürecek kadar da düzgün arabaları var. Dolayısıyla deneyebilirsiniz. Evet, birazcık bir uyku hali yaptı mı? Azıcık yaptı. Şimdi dışarı çıktık. Yarın yola gidiyoruz. Onun öncesinde orada bizi ağırlayacak arkadaşımıza ufak bir şey alacağız. Onun için de buradan Paşabahçe'ye gidiyoruz. Güzel dolu hava. Birazcık kendine gelmiş. Hediye işi tamam. Azıcık alışveriş de yaptık. Şimdi eve gidiyoruz. Evde göstermek istediğim bir şey var size. Evet, yavaş yavaş videoyu toparlayacağım. Çünkü setup'ı kurdum. Twitch yayınına başlayacağım. Eğer Twitch'ten takip etmiyorsanız Kid From Sky olarak takip edebilirsiniz. Keza Instagram'dan da G Kızıltan olarak takip edebilirsiniz. Bu videoyu bitirmeden birkaç bir şey söyleyeceğim. Az önce Nesli hatırlattı, ben atlıyordum. Ee, ilk aşıyı olduktan sonra hemen aslında sisteme girip e-nabızdan ya da işte bu M H R S denen sistemden ikinci aşı randevunuzu alabiliyorsunuz. İşte zaten en erken alabileceğiniz tarihi size söylüyor. Böylelikle o zaman aşı bulmakta sıkıntı çekmezsiniz. Aşıyı biraz zor bulduk, geç bulduk. Hazır bulmuşken bari bir engeliniz yoksa mutlaka aşı randevunuzu almanızı tavsiye ederim. Videoyu kapatmadan önce size bir şey paylaşacağım. Ee, geçtiğimiz hafta Ankara'daydım. Aslında orada bir vlog çekmeye de başlamıştım. Ama sonunu getiremedim çünkü babam taşınıyordu. Ona yardımcı olmam gerekiyordu. Epey bir harala güreleyle geçti. Ve o telaş ve koşturmanın içinde de pek bir şey çekemedim haliyle. Fakat e, birkaç parça bir şey vardı kullanmak istemediği, artık ne yapacağını pek bilemediği. Bu gördüğünüz Blaupunkt marka bir el kamerası. Belki türünün ilk örneği değil ama e, iki binlerden hemen önce aldığımızı hatırlıyorum bunu. Ne yazık ki şu anda istediğim kadar, e, yani istediğim kadar değil, çalışmıyor. En azından önünü göremiyorum. Zaten çalışsa da kaseti vesairesi nereden bulunur, nasıl bilgisayara aktarılır bilmiyorum. Aslında arzum tabii bunda bir vlog çekip kanala koymakta ama o gerçekleşmeyecek gibi görünüyor. Fakat bu çok havalı bir şey. E, ayrıca benim ilk handheld, kendimi çevirip tutup kayıt yaptığım kamera buydu. Ve son göstereceğim şey size, bu tabii çok old school analog bir kamera olduğu için çok böyle klasik, eğlenceli bir şeyi var. Elektronik, kaliteli elektronik sesi. Hazırsanız onu dinleteceğim size. Şimdi böyle açıyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki video yarın çekmeye başlayacağım. Onu bitirdiğimde orada görüşürüz efendim.